Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi elimizde çok güzel iki tane sarı lacivert makav papağanı var. Bugün Ahmet'le Mehmet'e sürpriz yapacağız. Bunlardan birini eve götüreceğim. Bakalım tepkileri ne olacak. Biliyorsunuz benim iki oğlan var. İkisi de papağan konusunda bayağı bir heyecanlılar. Büyük türleri gördüklerinde iyice kendilerinden geçiyorlar. Videonun ilerisinde zaten eve çıkarttığım videonun ilerisinde devamında o kısmı da izleyeceksiniz arkadaşlar. Genel anlamda bir papağandan bahsetmek istersek bunlar serttir bir hayvandır. Yabancılara karşı ısırmaları vardır. Ve ısırmaları çok kuvvetlidir. Etkili ısırırlar. Kuluçka döneminde tüy dökme olayı çok görülür. Mesela çakalımız öyle. Şu an kuluçka döneminde o hazır hissettiği için o zaman tüy dökme olayları oluyor. Mesela arkadaşlar bunların şöyle kapalı bilezik dediğimiz bilezik bunlar. Orada bütün bilgileri mevcuttur. Yaşı, nereden geldi, hangi ülkeye kayıtlı, kaç yılında o bilezik takıldı, bütün bilgiler mevcuttur. Ortalama bunların üretim için 6-7 yaşını doldurması lazım. 6-7 yaşını doldurduktan sonra üreme evresine gelmiş olurlar. Yumurtlama evresine gelmiş olurlar. Onun dışında kırmızılara bakaraktan sarı lacivertler biraz daha uysaldır. Ya, kırmızı sahibini benimser de ama ortam olarak evcillik yönünden sarı lacivert biraz daha naif, nazik olduğu için biraz daha kırmızıya göre sakin hayvandır. Bağırma özelliği bunların biraz kuvvetlidir. Konuşması da 15-20 kelime civarında, fazla olmuyor zaten. En fazla o kadar konuşabiliyorlar. Tabi arada bir nadir çok iyi konuşan kuşlar da aradan çıkıyor arkadaşlar. Genel anlamda beslenmesinden de bahsetmek istersem genel anlamda da düzenli olarak sürekli pelet yemle besliyoruz biz. Enerji küpün pelet yemiyle besliyoruz. Çünkü pisliği olmuyor. Ondan dolayı haftada bir gün düzenli banyomuzu yaptırıyoruz. Çünkü vücutları nem istediği için nem bunların vücudunu biraz daha parlak kılıyor.
Tabii sahibini tanıdıktan sonra aşırı sahibine düşkün oluyor bunlar. Cinsiyet ayrımı en çok sorulan sorulardan biri de o. Cinsiyet ayrımı. Arkadaşlar bunların cinsiyet ayrımı sadece DNA testi. Tamam, biz işi bilen arkadaşlar tahmini yürüterekten bir yanılma payıyla da olsa bir tahmin yürütebiliyoruz ama biz bilene ilk başvurduğumuz sistem DNA. DNA yaptırma imkanınız varsa kesinlikle DNA yaptırmanızı tavsiye ederim. Tabii cinsiyetini merak ediyorsanız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunlar da diğer kuşlar gibi bunlar da ceyranda fazla duramazlar. Ceyranla bunlar da çabucak kendini üşütebilir, hasta olabilir. Birazdan biz eve çıkacağız. Bakalım bizim çocuklar nasıl karşılayacak. Videonun devamında evdeki görüntülerimiz ortaya çıkacak. Bugün de sarı lacivert papağanımızla eve çıkıyoruz. Yine sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar yorum kısmına sorabilirsiniz. Görüşürüz. Videonun devamına geçiyoruz.
Baba.
<laughs>
Papan.
Aa, papağan. Allah. Arkadaşım sana bir şeyler. Baba ısırır mı?
Isırmaz.
Baba, papan, baba,
Isırırsa seni döveceğim ama.
Size sürpriz yaptım.
papan.
İkinci papağanı getirdim eve.
<laughs> Hadi gel.
Değil.
Bak korkuyorsan. Hiç olmaz. Hayır.
Baba,
Ne getirdim ben eve?
papan.
Kuşumu da getireceğim.
Ahmet onu getirme. Hayır, onu getirme Mehmet.
Isırır mı?
Isırabilir.
Sakin.
Gel buraya bir gel.
Baba, altın.
Hiç getireceğini
Ahmet.
Baba, altın.
düşünmüyordum var ya.
Baba, papan.
Sevdin mi papağanı?
Baba, papan.
Papağan konuşuyor, merhaba de.
Baba, papan.
Tam papağanı merhaba de.
Merhaba.
Papan. Altın.
Merhaba.
Altın. Papan, altın.
Bugün de değişik bir papağan gördünüz.
Artık bu eve bunlardan alacağım.
Papan.
Bunlar kaç lira baba?
Altın. Altın.
15.000.
Tamam alırım baba. Sen bana 10 bin lira ver, ben de 5 bin lira ver.
Ten. Ten.
Aha ısırdı. <laughs>
Baba bana bir tane eve bir tane bu papağandan alsana.
Papan.
Papağan Ahmet'i ısırdı.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Bu arada iki tane olsun. Birisi kırmızı, birisi böyle.
Tamam.
Renkli. Ben buna eve kafes de alacağım.
Papağan.
Arkadaşlar bir ısırsın da görsün kulağını.
Baba. Baba.
Papağan buraya da nerede? Aha burada.
Yarın siparişim geliyor mu?
Baba.
İnşallah gelecek. Gel.
Gelin.
Ne kadar akıllı bir kuşmuş bu ya. Ahmet, bunun adı ne olsun? Papağan mı olsun?
Baba.
Tamam. Senin adın bundan sonra Papağan. Papağan, papağan. Mehmet, papağan hakkında biraz bilgi ver. Ben videonun başında biraz bilgi verdim.
Ne verdim?
Anlattım.
Ne verdim?
Sen de bildiklerini anlat.
Hiçbir şey bilmiyorum. <laughs>
Aha.
Çok güzel ama.
Evet, papağan şu anda bizi ısırıyor mu acaba?
Acaba beni yelpaze gibi.
Ve bunun kanat ayarı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanadımız tam.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hani siyah beyaz gibi değil mi baba?
Evet, bu çok güzel konuşuyor.
Papağan.
Böyle yapıyor bir. Aslında
Ahmet, onu götür. Onu ısırır. Onunla bu anlaşamaz. Hayır.
suyunu bugün suyu koyacağız.
Ahmet.
Baba.
Ben buna kavga saçmış. Galiba. Dur bir. Yandım.
Bırak bakayım ne yapacak? Isırır. Ev hayvanat bahçesi gibi.
Bak.
Dur.
Bak tuvaleti mi yapmış şuraya? Bak.
Dur.
Gittik de gelecek. O da.
Yat ya, git ya, git.
Baba.
Al hadi bunu al, sen al yat. Ya git ya.
Ben de geliyor ben.
Ahmet, ne yapıyorsun? Bak papağanı götürürüm. Arkadaşlar yeni videolarımız gelecek değişik türlerle ilgili. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Onu ilk başta söyleyeceğim.
Onu en başta da söyledim.
<laughs>
Şu an videonun sonundayız. Mehmet, düşüncelerini alabilir miyim? Heyecanlı mısın?
Gelmesini istiyorum.
Çok mu heyecanlısın?
Gidelim hadi.
Hadi gidin.
Gel biz gidiyoruz.
Gitme.
Hadi gitmiyor anne, bu demir gitmedi.
Almazsan gitmez.
Gel.
Öyle uzatıyorsun ki. Hızlı bir şekilde uzatacaksın elini. Gel buraya diyeceksin.
Gel buraya. <laughs>
Bak geliyor. Kaldır şimdi elini.
Kaldırdı.
Kaldır.
Kaldırdı.
Şu an sende papağan.
<laughs>
Bir de ısırıyormuş seni.
Kulağımın arası ağzım açık kalacak. Üstüme doğru gelme la.
Ama olmaz. Neden ama neden neden? Ya bu papağan... Mehmet, peçeteyi getir. Annem bizi evden atmadan.
Nerede? Oy.
Orayı temizleyelim.
Ben atmayacağım baba çöpünü, sen at.
Çabuk getir bir. Ahmet.
Çöpünü sen atacaksın.
Ben atacağım, tamam. Arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere.
Mehmet değil, durma.
Yeni videolarımız gelecek. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Ve kapatıyoruz. Merhaba dedi. Gidiyoruz.
Dur.
Ve bye bye. Ne yapıyorlar? Orada.
Baba, papan.
Dur, hatırını öğreteceğim.
Hadi gidelim. Ahmet yapma.
Bu arada hani şu yer yazanlara kalp atacağız. Yazanlara ve uçacağız.
Gidelim hadi. Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Bu arada arkadaşlar Ankara Papağan Evi'ni takip etmeyi unutmayın.